Vay canına, ne yapıyorsun Arden? Ne yapıyorsun? Hadi oğlum bastırman lazım onu. Bastır iyice, yaylanması lazım. Dur ben de ya, otur yardım edeyim ben de. Hadi otur yardım edeyim bak şöyle.
Diyorum
İnmek mi istiyorsun? Tamam hadi o zaman inelim. Neye, salıncağa mı bineceksin? He? Hadi gel salıncağa binelim. Bak burada kocaman salıncaklar var Arden, gel. Gel bak buna binelim. Gel buna binelim, gel gel çabuk. Bak kaldırıyorum. Hadi Arden. Gelmeyecek misin? Gelmiyor musun? Gelmiyor mu? Çıkamıyor mu? Yardım edeyim mi? Tamam yardım edeyim, hadi gel. Hoppala, tamam. Şimdi hadi gel salıncağa. Hadi salıncağa, ona değil, gel buna binelim. Gel buna binelim hadi. Hadi kocaman sallayayım mı seni?
Evet.
Hadi kocaman sallayacağım. Tamam dur şunu indir önce emniyetini, evet. Emniyet kemerini de bağladık. Şimdi kocaman sallıyoruz Arden'i. <laughs> Oley.
Beni sallamayacaksın.
Sallamayayım mı seni? Neden?
Kocaman.
Neden sallamayayım?
Kocaman.
Kocaman.
Kocaman yapma.
Tamam yavaş mı sallayayım?
Kocaman.
Yavaş sallayayım mı?
Kocaman salla.
Hayır ama kocaman sallama diyorsun, bir de kocaman salla diyorsun. Ne yapayım ben anlamadım ki. Ne yapayım, nasıl?
Böyle salla.
Böyle biraz daha hızlı hızlı sallayayım mı?
Kocaman.
Kocaman hızlı sallıyorum o zaman biraz daha. O zaman biraz daha hızlı sallıyorum. Bakalım. Oo.
Baba, baba.
Efendim.
Ya baba.
Tamam sallamıyorum tamam. Arden biraz korktu galiba çocuklar ya. Arden sen korktun mu biraz? Biraz korkmuş, biraz korkmuş. Ona mı bineceksin? Ama o yamuk, ama gel binelim bakalım nasıl olacak o da. O zaman Arden'i biraz durduralım. Hadi şimdi git ona bin. Hadi çık oradan, evet. Ama o yamuk biraz. Yamuk sallanabilirsin, haberin olsun. Tamam hadi dur kaldırayım ben onu da. Hı. Hadi.
Kocaman salla.
Kocaman mı sallayayım? Ama korkmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi otur, düzgün otur. Düzgün otur, evet. Şimdi emniyetini de bağlıyoruz. Şimdi kocaman sallıyoruz Arden'i.
Baba, baba, beni sallamayacaksın.
Seni sallamayacak mıyım? Arden sen ne dediğin belli olmuyor gibi bir kocaman salla diyorsun. Bir beni sallama diyorsun. Ne yapacağımı şaşırdım ben ya.
Ben de sallayayım.
Arden ben seni nasıl mutlu edeceğim? Bir, hadi iki, üç. Ne oldu? İndireyim mi? Tamam dur bekle. Dur bekle, duralım önce. Hop, önce durduk. Tamam. Şimdi iniyoruz hadi. Şimdi indik, tamam. Şimdi ne yapacaksın? Sen mi sallayacaksın? Nasıl sallayacaksın? Hadi göster.
Öyle mi sallayacaksın? Ay. <laughs> Çocuklar. <laughs> Arden nasıl düştün? Öyle sallanmaz ki, düştün ama sen. Ama arkadan sallaman lazım. Arkaya geç. Arkaya geç, öyle salla. E, arkadan evet. Oradan ittir. İttirerek sallaman lazım. Evet hadi ittir ittir. Evet çok güzel. Kocaman salladı.
Böyle sallayacaksın, anladın mı?
Tamam anladım. O zaman gel bunu öyle salla. Hadi gel bunu öyle salla. Nasıl sallayacağız? Hadi göster çocuklara, göster, arkadaşlarına göstermen lazım senin bunları. Tamam hadi ittir onu. Böyle evet. İttir bir daha. Nasıl sallıyorsun? Bineceğim mi? O zaman ben mi sallayayım seni? O zaman ben sallayayım seni. Tamam ama emniyetini bağla önce. Emniyetini indir aşağıya. Dur bir dakika, yardım edeyim ben sana. He. Sallayayım mı seni?
Evet, sana kocaman
Tamam kocaman sallıyorum. Kocaman. Oley. <laughs>
Baba öyle sallayacağım.
Nasıl sallayacaksın?
Biraz daha yüksek.
Daha yüksek mi sallayayım? Daha yükseğe mi? O zaman dur bir dakika, arkandan ittirerek sallayayım ben seni, dur. Bak arkandan şimdi. Oley.
Değil mi?
İttirmeyeyim mi? O zaman önden mi sallayayım? Tamam önden sallıyorum o zaman.
Önden sallama.
Önden sallayayım mı? <laughs> Korktu. Çocuklar bakın Arden korktu ya.
Babacığım.
Efendim ya. Gideyim mi buradan? Tamam o zaman ben gidiyorum. O zaman arkadaşına hoşça kal yap. Arkadaşlarına hoşça kal yap. Tamam o zaman çocuklar hoşça kalın. Bugünlük park maceramız bu kadar. Hoşça kalın.
Git.